Osmanlıdan Cumhuriyete, Kadın Mücadelesinden Akıl Hastanesine Nezihe Muhiddin. Merhaba, bugün Türkiye Cumhuriyeti kurulurken kadınların siyasal hakları için mücadele eden ancak resmi tarihin sayfalarından silinmeye çalışılan bir ismi Nezihe Muhiddin'i konuk ediyoruz. O, henüz Cumhuriyet Halk Fırkası bile kurulmamışken bir siyasi parti kurma cesareti gösteren, sesi kesilene kadar yazan ve savaşan bir düşünürdü. Nezihe Muhiddin 1889 yılında İstanbul Kandilli'de aydın ve varlıklı bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. Evde aldığı özel eğitimle Farsça, Arapça, Almanca ve Fransızca öğrendi. Daha gençlik yıllarında Osmanlı'nın son döneminde siyasete ve kadınların toplumsal durumuna duyarlı bir aktivist ve yazar olarak yetişti. O, 20 roman, 300'den fazla öykü, piyes ve operet kaleme almış üretken bir kalemdi. Ancak onu tarihe yazan asıl mücadelesi kadınların siyasal hakları içindi. Takvimler 1923 yılını gösterdiğinde Nezihe Muhiddin o dönemin şartlarına göre inanılmaz bir adım attı. Ülkede resmen kurulmuş bir parti yokken kadınların siyasal katılımını sağlamak amacıyla Kadınlar Halk Fırkası'nın kuruluş çalışmalarını tamamladı. Bu, Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ilk siyasi parti kurma girişimiydi. Ancak bu cesur girişime dönemin valiliğinden 8 ay sonra ret yanıtı geldi. Gerekçe basitti. 1909 tarihli seçim kanununa göre kadınların siyasi temsilinin mümkün olmadığı. Bunun üzerine Nezihe Muhiddin yılmadı. Kadınlar Halk Fırkası bir derneğe dönüştürerek Türk Kadınlar Birliği'ni kurdu. Amacı dernek çatısı altında faaliyet göstererek kamuoyunu ve Büyük Millet Meclisi'ni kadınlara oy verme hakkı için etkilemekti. Türk Kadın Yolu adlı derginin kurulmasına da öncülük etti. Türk Kadınlar Birliği, kadınların milletvekili adaylığı için çağrılar yaptı, gösteriler düzenledi. Ancak kadınların siyasi talepleri o dönemdeki konjonktür bahane edilerek sürekli ertelendi ve göz ardı edildi.
1927'den itibaren Nezihe Muhiddin eleştirel duruşu ve inatçı mücadelesi nedeniyle Cumhuriyet yöneticileriyle ters düşmeye başladı. İktidarın müdahalesiyle Türk Kadınlar Birliği içinde muhalif bir kanat oluştu. 1929 yılında yapılan bir kongre sonucunda dernek yönetiminden uzaklaştırıldı ve birliğin malları üzerindeki hakkı elinden alındı. Artık resmi kurumlarca istenmeyen bir figürdü. Nezihe Muhiddin'in hayatındaki en trajik ve tartışmalı kısım hayatının son yıllarıdır. Yaşadığı siyasi hayal kırıklıkları, mali zorluklar ve yalnızlık onu ağır bir bunalıma sürükledi. 1958 yılının Şubat ayında Türk kadın hakları mücadelesinin bu güçlü kalemi İstanbul'daki Lape Hastanesi adlı bir akıl hastanesinde hayatını kaybetti. Ölümü bile bir muamma olarak kaldı. Bazı kaynaklar hastanede vefat ettiğini kaydederken, bazı kaynaklar ise hastaneye çok yakın olan evinde kalp krizi geçirdiğini ve oraya sevk edildiğini belirtir. Ancak kayıtlara geçen resmi bilgi onun akıl hastanesinde hayatını sonlandırdığıdır. Nezihe Muhiddin, kadınların siyasi haklarına kavuşmasından çok daha önce Türkiye'de bir siyasi parti kurma hayali kurmuştu. O, mücadelesinin meyvelerini görmeden yetkililer tarafından akıl hastanesine gönderilerek bir nevi susturulmuştu. Nezihe Muhiddin, 10 Şubat 1958'de hayata veda etti ve Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Uzun yıllar resmi tarihin unutturmaya çalıştığı bir isim olsa da günümüzde yaptığı çalışmalar ve kurduğu Kadınlar Halk Fırkası, kadın hareketinin başlangıç noktası olarak kabul edilmekte ve hakkı iade edilmektedir. Onun trajik sonu, toplumsal değişime öncülük etmeye çalışanların ödediği ağır bedellerden biri olarak tarihe geçmiştir.